TRT'nin yurt dışına dizi ihraç ettiğini belirtiliyor. Son 3 senede hangi diziler ihraç edilmiştir? Ne kadar elde edilmiştir? Yine dizilerle ilgili plato kurulduğundan bahsedildi. Hangi diziler için toplam kaç plato kurulmuştur? Kurulan platoların ayrı ayrı maliyetleri ne kadardır? Başka dizi projeleri için günlük kiralama bedeli nedir? Şu ana kadar TRT haricinde kaç dizi projesinde bu platolar kullanılmış, ne kadar gelir elde edilmiştir? 3. TRT'nin iç yapımlarının ekrana taşındığını belirttiğiniz Selçuklu dönemini anlatan dizinin oyuncuları bölüm başına ne kadar ücret almaktadır? 4. Yine TRT'de yayınlanan Payidar Abdülhamit dizisinin oyuncularına ne kadar ücret ödenmiştir? 5. FETÖ operasyonları sonrasında kurumdan kaç kişi ihraç edilmiştir? Kaç kişi geri dönüş yapıp işe başlamıştır? 6. 3149 kişinin sınavsız şekilde TRT'de işe alındığı iddiası doğru mudur? İddia doğru ise işe alım kıstasları nasıl belirlenmiştir? Şu anda taşeron kadroları dahil TRT'de kaç kişi çalışmaktadır? 7. Son 3 sene içerisinde sabah, öğle, akşam haberleri olmak üzere 3 haber kuşağı saatinde ayrı ayrı tüm siyasi partilere ayrılan süreler ne kadardır? 8. Son sene içerisinde TRT programına katılmak için yazılı dilekçeyle başvuru yapmasına rağmen programlara çağrılmamış muhalefet partisi liderleri, milletvekilleri ya da mensubu var mıdır? TRT'de programlara katılma kriterleri nelerdir? Son sorum, son 3 senede TRT'nin bandrol gelirleri ne kadardır? Teşekkürler.
Sayın Sümer, teşekkür ediyorum.